Benim tarım kredi olan borcum 700 bin lira iken olmuş bugün için 2 milyon 300 bin lira. Ben bunu nasıl ödeyeyim? Ya bu %38'den faiz olur mu? Biz nerede yaşıyoruz? Sayın Cumhurbaşkanım, sayın yetkililer, bizlere bu ortamdan nasıl kurtulacağız? Neler yapacağız anlamıyoruz. Faizleri düşürün. Biz borcumuza itiraz etmiyoruz. Borcumuzu ödemeye çalışıyoruz. Ya zaten aldığımız sattığımıza uymuyor. Bir kilo mazot olmuş 7 lira. Bir kilo gübre olmuş 3 lira, 4 lira. Bizim sattığımız ürünler 2 lira, 2,5 lira. Nasıl olacak? Ya bir kilo buğday satıyoruz 1600 lira. Bir kilo mazot alıyoruz 6,5-7 lira. Bu işin içinden nasıl çıkılacak? Benim gibi Türkiye'de binlerce arkadaşımız var. Bizlere hani lütfen yardımcı olun. Biz bitmiş durumdayız. İçimiz kan ağlıyor. Allah bize sabır versin. Yani hakikaten çok zor durumdayız. Çok. Yapılması gereken şeyleri sizden bekliyoruz. Allah'ım büyüktür ya Rabbim. Anlatırken bile çok heyecanlanıyorum. Çünkü çoluğumuzun çocuğumuzun rızkı. Biz böyle devralmadık bu Türkiye'yi. Ve çoluğumuza çocuğumuza da böyle devretmeyelim lütfen.